Dünya Bayraktar TB2'leri konuşurken Ukrayna basını bir iddia ortaya attı. Hatta Bayraktar TB4'ün tasarımını bile paylaştılar. Bu iddia doğrulanmasa da gelin detaylara yakından bakalım. Türkiye'nin üzerinde çalıştığı son SİHA'nın detaylarının basına sızması büyük yankı uyandırdı. Hayalet ya da Kara Ölüm adlarıyla anılan yeni SİHA'nın en önemli özelliği inceliği olarak görülüyor. Yeni SİHA, savunma sistemlerine yakalanmadan düşmanı uykusunda etkisiz hale getiriyor. Savunma haberleri yapan Kiev merkezli Defense Express'in haberine göre Haluk ve Selçuk Bayraktar kardeşlerin sahibi olduğu Baykar şirketi, radarda zaten çok düşük bir görünürlüğe sahip TB2'nin hayalet versiyonunu geliştirdi. Defense Express, Bayraktar TB4 adı verilen bu SİHA için bir de görsel yayınladı. TB4 tasarımına ait olduğu belirtilen aracın Bayraktar TB2'den daha basık ve ince olduğu görülüyor. Ukraynalı yayın kuruluşuna göre Baykar şirketi bu ülkede hayata geçecek fabrikada söz konusu SİHA'yı üretecek. Baykar'ın yeni tip SİHA'sı Ukrayna'ya kurulacak tesisin animasyon görüntülerine yansıdı. Üretime Ukrayna şirketlerin ürünleri de azami ölçüde dahil edilecek. Üst ve alttan basık, oldukça ince ölçekteki TB4'ün radar kesit alanında TB2'den çok daha düşük iz bırakacağı, bunun da yeni model SİHA'yı hayalet sınıfına sokacağı sanılıyor. Şimdiye dek 20'den fazla ülkeye satılan ve 350'ye yakın sayıda üretilen TB2 zaten oldukça küçük bir radar kesit alanına, yani RKA'ya sahip durumda. Yani radarlarda tespiti şu an bile hayli zor. Durum böyleyken yeni tasarım TB4'ün hava savunma sistemlerinin işini daha da zorlaştırmasına kesin gözüyle bakılıyor. Şimdi gelin bir de Bayraktar TB2'ye yakından bakalım. Baykar, Bayraktar TB2, Türkiye merkezli Baykar Savunma tarafından üretilen silahlı insansız savaş aracıdır. 14 Haziran 2014 tarihinde tam yüklü olarak gerçekleştirilen uçuş testinde 27.030 feet irtifaya çıkmış, 5-6 Ağustos'ta gerçekleştirilen uçuş testinde ise tam yüklü olarak 18.000 feet irtifada 4040 kilometre yol kat ederek 24 saat 34 dakikalık uçuş gerçekleştirmiştir.
17 Aralık 2015'te 2 adet Roketsan MAM-L güdümlü füzesi yüklü şekilde yapılan atış testinde %100 isabetle hedefleri vurabilmiştir. Baykar Savunma Ar-Ge ekibi tarafından askeri ve sivil havacılık standartlarına uygun olarak tasarlanan Baykar Bayraktar TB2'nin tüm altyapısı Türkiye merkezli olarak üretilmiştir. Sistem 2015'te Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen Pençe operasyonlarında, Suriye İç Savaşı'na müdahalesi süresince yaptığı askeri operasyonlarda ve 2. Libya İç Savaşı'nda aktif olarak kullanıldı. Ayrıca Azerbaycan Hava Kuvvetleri tarafından 2020 Dağlık Karabağ Savaşı'nda da etkin rol oynadı. Bu operasyon, Azerbaycan ordusu tarafından etkisiz hale getirilen 772 hedeften 535'i Bayraktar TB2'ler tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Dağlık Karabağ Savaşı'nda Bayraktar TB2'nin Ermenistan'a verdiği toplam hasar 1 milyar doları aşmıştır. Bayraktar TB2'nin kullanıldığı yoğun sayıda savaş ve operasyonlardaki uçuş saati toplamı 400 bini geçmiştir. Böylelikle Bayraktar TB2 gökyüzünde en uzun süre görev yapan Türkiye yapımı İHA, SİHA genel olarak hava aracı olmuştur. Bayraktar TB2, Türk ordusunun yanı sıra Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Katar Silahlı Kuvvetleri, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Türkmenistan Silahlı Kuvvetleri, Fas Silahlı Kuvvetleri ve Kırgızistan Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edildi. Mayıs 2021'de ise Polonya, Türkiye'den 24 adet Bayraktar TB2 satın alacağını açıkladı. Siparişin tamamlanmasıyla ilk kez bir NATO ve Avrupa Birliği üyesi ülke Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı almış olacak. Ağustos 2021'de Irak'la, Ocak 2022'de ise Pakistan Silahlı Kuvvetleri ile bilinmeyen sayıda TB2'nin satışı için anlaşma sağlandığı iddia edildi. Baykar şu anda birden çok proje yürütüyor. Bunların içinde en bilineni Bayraktar TB2 SİHA ve Akıncı TİHA modelleri. Fakat bunların yanında TCG Anadolu Amfibi Hücum Gemisi'nden kalkış yapabilecek olan Bayraktar TB3 ve turbofan motorlu MİUS ya da diğer adıyla Kızıl Elma'nın geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Haluk Bayraktar ise Bayraktar TB2 üretim sayısı hakkında yaptığı son açıklamayla dünya basınında gündem olmayı başardı. Söylediğine göre üretim kapasitesi 3 katına çıktı ve ayda 20 adet TB2 üretiliyor. Üstelik önümüzdeki 3 yıl boyunca siparişler rezerve edildi. Yani yılda 240 adet Bayraktar TB2 üretimi yapılacak duruma geldi. Buna rağmen 2025'e kadar banttan inecek 720 SİHA'nın hepsi şimdiden satıldı. Tabii şu ana kadar resmi olarak 22 ülkeyle anlaşma sağlandığı ve ondan fazla ülkenin de satın almak için görüşmelere başladığı biliniyor. Buna ek olarak 50'den fazla Bayraktar TB3'ün Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından sipariş edildiği ve yıl sonuna kadar TCG Anadolu'da görev yapması için hazır edileceği, ayrıca her ay düzenli olarak Akıncı A ve B modellerinin teslim edildiği biliniyor. Buna ek olarak 4 ülkeyle de Akıncı satışı için anlaşma imzalandığı söylendi. Tabii Baykar'ın mevcut üretim kapasitesiyle tüm dünyanın ihtiyacını karşılaması oldukça zor. Bu nedenle İstanbul'un Esenyurt ilçesinde 600 milyon liralık yatırımla 1000'den fazla kişiyi istihdam edecek yeni üretim tesisi kurulacak. Fakat bu fabrikanın mevcut modeller kadar MİUS üretimine odaklanacağını da belirtelim. Baykar ise Bayraktar TB2 üretim sayısıyla yeni bir rekora imza atmış oldu. Zira dünyanın en meşhur insansız hava araçlarına baktığımızda bile şu ana kadar TB2 kadar üretilen ve talep gören bir model olmadı. Üstelik 2025 yılına gelindiğinde birçok pervaneli ve jet motorlu uçaktan daha fazla sayıda üretilmiş olacak. Hatta 2030 hedefine bakacak olursak dünya çapında Asya'dan Avrupa'ya onlarca ülkenin kullandığı binlerce Bayraktar TB2, TB3 ve Akıncı olacak. Bu da İHA teknolojilerinde şu anda ilk üçte gösterilen Türkiye'nin ilk sıraya oynayacağı anlamına geliyor.